Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizlere Bandicam'de en iyi video kalite ayarlarını göstereceğim. Öncelikle genelde bir şey yok. Videoya geliyoruz ve buradan ayarlara tıklıyoruz. Buradan seste birinci laygıtı mikrofon, ikinci laygıta Windows'un sesini, yani Windows kaç kullanıyorsanız 8 mi 10 mu 8 7 mi falan, onu seçip Wasapi yani onu seçiyoruz. Sonra buradan seçeneklere gelip kayıt önceliğini high, yani high yapıyoruz. High hız yaparsanız veya işte söyleyemedim o kelimeyi, high kısmı her neyse. Onu yaparsanız eğer şey olur gençler, yani oyunlarda FPS'iniz düşebilir. Sonra hazır ayarlardan varsayılanı seçiyoruz. Sonra yanındaki ayarlara gelip dosya türünü AVI, videoyu tam boyut, FPS'i 120, kodeki Motion JPEG, kaliteyi 100 yapıyoruz. Sonra buradan sese gelip kodeki PCM yapıyoruz. Eğer bu sesteki kodeki PCM yapmazsınız, videonun mesela bu MPEG 1 ile 2'de kalır. Bu MPEG'de videoyu çekersiniz ama Sony Vegas attığınızda sesi çıkmaz o videonun kesinlikle. Çünkü kodeki hatalıdır yani. O yüzden o ses kodeğini şey yapmanız gerekiyor. PCM yapmanız gerekiyor ki videoyu Sony Vegas attığınızda videonun sesi gelsin. Başka bir ayar yok yani, zaten video ayarlarını göstereceğim demiştim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.